Merhabalar dostlar, 6 Haziran 2024 18.59'da Kamu Aydınlatma Platformu'na Özer'den Ambalaj Sanayi AŞ'den sermaye artırımı işleme ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Peki ne haber? Habere bakalım hemen. İç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırımı. Şimdi mevcut sermayesi 21 milyonmuş. Ulaşılacak sermaye 73 milyon 500 bin arkadaşlar. Peki ne yapacak arkadaşlar? Yönetim kurulu toplanmış, karar almış. Bugün 6 Haziran'da demiş ki biz demiş bedelsiz sermaye arttıralım. %250 oranda arkadaşlar. Oran gayet makul, güzel bir oran gibi gözüküyor. Çok yüksek bir oran değil ama çünkü küçük yatırımcı biliyorsunuz ki arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımını çok seviyor. Bunu hep söylüyoruz. Küçük yatırımcı arkadaşlar cebinden para çıkmasın da hisselerim çoğalsın, uzaya gitsin diye. Bedelsiz sermaye arttırımı da arkadaşlar kurumsal itibar anlamıyla da şu demek ki adamların paraya ihtiyacı yok. Adamlar o kadar kallavi adamlar ki arkadaşlar hiçbir şeye ihtiyaçları yok. Hatta üzerine bir de hissedarlarını arkadaşlar hisselerini çoğaltma imkanı veriyor diye piyasaya da biraz güven aşılıyor gözüküyor. Hayırlısı bakalım zaman neyi gösterecek inşallah arkadaşlar olumlu bir şekilde ilerletir ki bedelsiz sermaye arttırımı haberi geldikten sonra genelde küçük yatırımcılar arkadaşlar hisselerin yükselme potansiyeli olduğunu düşünerek daha fazla alım yapma kabiliyetine sahip oluyorlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.